Sevgili arkadaşım İpek'le buluşmaya geldim. Yeni uğraşlarından bahsedecek bana. Kendisi çok heyecanlıydı. Ben de merak ediyorum. Yani şimdi bu yaptığın şey yaşam kodu çıkartmak.
Hı hı.
Herkesin doğum günü mesela benimle aynı doğum günü milyonlarca insan olabilir. Hepimiz aynı mıyız yani?
Aynı değiliz. İşte bir parmak izi gibi bu yaşam kodu hepimizin farklı bir kodları var.
Hı hı.
Görünen bir web sitesi halindesin devletsah şahsen ama arka planda bir sürü kodların var ve bu kodları okumak, işte yaşam kodları dediğimiz olay bu. O kodları okurken görüyoruz ki şu anda yaptığın işte bunları aktive ediyor musun, etmiyor musun?
Hı hı.
Neleri kullanıyorsun, hala neleri kullanmadın?
Hı hı.
Tam kendini ifade edebildiğin meslekte misin?
Hı.
Zayıf noktaların ne? İyi yönlerin ne? Bir şekilde kendimizi daha böyle aktive etmek, artı yönlerimizi güçlendirmek, zayıf yönlerimizi de güçlendirmek, artı yönlerimizi kullanmak.
Hı hı. Anladım. Bu Matrix gibi bir şey yani.
Evet, evet.
This is the Matrix.
Aynen öyle.
<laughs>
<laughs> Aynen öyle. Herkesin bir matrixi var. Bu matrixi çözüyoruz.
Ben İpek'e bizim doğum günü tarihlerimizi verdim. Benim eşimin ve Sophie'nin. İpek de bizim dökümümüzü çıkarttı. Artık neyimiz gizli saklı hiçbir şeyimiz kalmadı anladığım kadarıyla. Ben onları öğrenmeye gidiyorum. Siz de merak ediyorsanız İpek'i sosyal medyada bulabilirsiniz.
İpek Kuşçu .2 yaşam kodları analisti olarak bulabilirler. Bilişim ve teknoloji alanında çok iyisin. Kendini en iyi ifade ettiğin alan bu alan. Tamamen öncülük eden gruptasın. Bu da senin iş hayatında, özel hayatında bütün o noktalarını görüyoruz. Yani insanlar diyor ki, doğum günü.